Bu.
Hadi oyna.
Cüce! Cüce adam!
Bir de benim
İyi ki doğdun Elvin, açsana. Hadi.
Hey, hadi.
Hadi iyi ki doğdun açsana. Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum
Lan ne yapıyorsunuz?
Tamam,
İyi ki doğdun aç.
Ben ne güzel izleyecek.
Elini duydun mu? Ne yapıyorsunuz ya?
Mahmutcanım da baktı. Aç aç Taylan.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun oğlum.
Zaten durmadan doğdun evin yapıyoruz.
Saçımı topluyorum.
E biz siz gelene kadar bekleyeceğiz mi? Ne zaman geliyorsunuz?
Dur oğlum açacak hadi. Hadi ben sana türkü söyleyeyim. Anne söyleyecek.
Gel içeride bekleyeceğiz biz. Gel.
Ya mum üfüreceğiz. İyi ki doğdun yapacağız. Her şeyi de biliyor.
Aç aç Taylan.
Evet.
Gel şurada fotoğrafını çekeyim Elvin. Gelsene.
Bekliyoruz.
İndir oğlum aşağı indir.
Elvin'in gelmesini.
Alkış yap, alkış yap. Alkış yap. Alkış yap.
Ben de Mahmutcan çekerim.
Hadi sen şuraya geç de orada fotoğrafını çekeyim. Şurada dur.
Ay.
Sen şuraya geç.
Orada dur bir fotoğrafını çekeyim.
Bu yana dön.
Gel buraya bu tarafa gel.
Ha şuraya gel kızım biraz bu yana gel.
Ha?
Ha? Poz ver.
Aç elbiseni şöyle yap.
Biraz daha bu yana.
Şöyle geçirmişim.
Gel.
Olsun Elvin. Sesini aç.
Sen de oraya git Mahmutcan.
Ablan yanına git yürü.
Koş. Ablan yanına.
Işığı kapatın. Elvin.
Gel.
Gel.
Gel kızım hadi.
Elvin bu tarafa gel. Gel.
Vay! Aşkım.
Işığı yakın.
Kızım benim. Öp anneni kurban oldum. Mahmutcan gel.
Bana bıraksana bir pastayla çekek gel. Elvin şuraya gel de pastayla bir çekelim Elvin'im gel.
Hadi pastanın yanına gel.
Wow!
Beğendin mi?
Vay! Nereye gidiyorsun? Gel.
Gel buraya gel.
Ay biz Eylül gelsene, pastayla çekeceğiz seni, gel.
Gel teyzem gel.
Şu pastayla fotoğrafını bir çekelim.
Beğendin mi kızım?
Şöyle indirsene. Ha dur Elvin, öyle poz ver.
Mahmutcan da gelsin yanına.
Şurada dur kız.
Şöyle.
Gel Mahmutcan.
Şunu da çekin.
Bir kişi de beni çeksin.
Ben video çekiyorum.
Fotoğraf.